Merhabalar, akıllı tahtamızın önündeyiz ve Onur Baygıner'den şimdi EBA TV nedir ne değildir bunu öğreneceğiz. Ya ben de anneyim ve eminim birçok veli EBA TV'nin ne olduğu konusunda kafalar karışık. Siz aslında bu işin başındaki isimlerden bir tanesisiniz. Hem kendinizi isterseniz kısacık bir tanıtın, sonra da sizden böyle adeta öğrenciler öğretmeni dinler gibi EBA TV nedir öğrenelim.
Tamamdır. Öncelikle merhaba. İsmim Onur Baygıner, İstanbul İl Milli Eğitim Bilişim Teknolojileri İl Koordinatörüyüm. Öncelikle şu hatayı düzelteyim. EBA TV'de değiliz. EBA'yı anlatacağız. EBA Gov.tr'yi. EBA Televizyonu TRT'nin destekleriyle açılmış 3 tane televizyonumuz. Onlar EBA TV İlkokul, EBA TV Ortaokul ve EBA TV Lise diye yayın hayatına şu anda devam ediyor. Biz EBA kısmını anlatalım ama yine EBA TV ile ilgili de aklımıza gelen soruları EBA'nın içerisinde görebiliriz. Öncelikle zaten tarayıcımıza veya mobil uygulamalarımızda EBA'yı indirip kullanabiliriz.
Şimdi ilk önce telefonumuzda, işte bilgisayarımızda aplikasyon olarak EBA'yı aratacağız, bulacağız ve indireceğiz. Yani ilk önce kullanabilmek için hemen böyle tık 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 yazıp Google'a çıkmıyor bu, öyle mi?
Çıkıyor ama mobil uygulaması da var. Yani mobil uygulamasını da kullanabiliyoruz.
Ha, ikisi de var. O mobil uygulaması daha pratik.
Evet.
Tamam.
Birazcık daha rahat girişleri falan kaydedebiliyoruz. Burada da direkt EBA.gov.tr yazarak tarayıcıdan da ulaşabiliyoruz. EBA'ya girdiğimiz takdirde zaten EBA bize nasıl kullanmamız gerektiğini anlatıyor. EBA TV ile ilgili, ders yanıyla ilgili karşımıza çıkabilecek bütün sorular burada nasılın içinde sıkça sorulan sorular da mevcut. Ayrıca burada da örnek videoları mevcut.
Ha, yayınlar hakkında merak ettikleriniz, TürkSat kanal arama nasıl yapılır?
Evet.
TürkSat kanal güncelleme sistemi.
Ayrıca burada da sorulabilecek, karşılaşabilecek sorunların hepsi EBA Gov.tr'nin televizyonun nasıl olduğu ile ilgili cevapları burada mevcut.
Ay güzel, mesela şöyle sorular da var. Farklı sınıflarda okuyan iki çocuğum var ama evde sadece bir televizyon var. Çakışan yayınları olduğunda ben ne yapacağım? Güzel. Eğitim kanalları, uydu ayarları nasıl yapılacak? Yani teknik cevaplar da var burada.
Evet.
Evet, hayatın içinden de.
Günlük soruların cevapları da var.
Hı hı.
Şöyle bir geriye gelelim. EBA ile ilgili mesela EBA Bilişim Ağı ile ilgili ne ile nasıl hareket etmem gerektiği ile ilgili nasıl cevabımız da aslında burada var. Bir öğrenci EBA'yı nasıl kullanacak? Öğretmen nasıl kullanacak? EBA'nın Bakan Bey'in lansmanını yaptığı, ayın 20 Şubat'ta yaptığı lansmanını yaptığı EBA akademik destek çalışmamız var. Bunun öğretmen nasıl kullanacak ve veli nasıl kullanacak? Bunlarla ilgili ve yine aynı şekilde Simülasyon örnekleri de burada mevcut.
Şimdi şöyle, ben bir öğrenci olarak EBA'ya girsem bana ne veriyor, ne vaat ediyor? Mesela öğretmen girse ona ne vaat ediyor?
Evet.
Veli girse ne vaat ediyor?
Bununla ilgili açıklamaların tamamı burada mevcut ama kısaca anlatmak gerekirse öğrenci öğretmeninin verdiği dersleri, ödevleri takip edebilecek. Öğretmen öğrencilerini takip edebilecek. Keza veli de öyle. Akademik destekte de öğrencilerimizin 11. ve 12. sınıf öğrencilerimizin girecekleri sınavdaki başarılarını takip etmemizi sağlıyor.
Ha şöyle, o zaman diyelim ki bir öğrenci girdi. Ondan sonra ben diyelim girdim işte benim Pelin Çift'in bütün bilgileri burada mevcut olacak. O zaman öğretmen Pelin'e bir bakayım ne yapmış, EBA TV'ye girmiş mi, işte derslerini takip etmiş mi dediği zaman beni yakalayabilecek.
Evet.
Öyle mi?
Televizyonu takip etmeyecek ama öğrenciye gönderdiği ödevleri, yaptığı çalışmaları, paylaştığı çalışmaları, öğrencinin ne sıklıkta kullandığı, ne kadar süre kaldığı ve verilen ödevleri ne kadar yaptığı, ne kadar sürede yaptığı, bunlarla ilgili istatistiklerin tamamını görecek.
Hı hı. Peki öğretmenle öğrenci EBA üzerinden bir iletişime geçebiliyor mu?
Evet, hali hazırda zaten bir sosyal medya sayfası gibi bir sayfamız var. Öğrenci oradan bilgi, öğretmen de öğrenci de oradan bilgi paylaşıp iletişim halinde kalabiliyorlar. Dilerlerse bütün sınıfla aynı yorumları görebiliyorlar. Veya öğretmenimiz sayfada direkt paylaşıp bütün öğrencilerin görmesini, velilerin görmesini sağlayabiliyor.
Peki buradan öğretmen öğrenciye ödev verebiliyor mu?
Evet, veriyor ve takibini de yapabiliyor. Süreli olarak da verebiliyor, süresiz olarak da ödev verebiliyor.
Bu ödevler böyle A, B, C gibi işaretleyecekler mi?
İşaretlenebilen ödevler de hazırlayabiliyor öğretmenlerimiz. Direkt çalışma yaprakları da gönderebiliyor.
Nasıl yüklüyorlar peki çalışma yaprağını bunu?
Öğretmen kendi çalışmalarını yükleyebildiği bir sayfası var EBA'nın içerisinde. Oradan yüklemeyi yapıp paylaş butonuna bastığında öğrencileriyle paylaşabiliyor.
Şimdi diyelim ki mesela Türkçedir, işte bir kompozisyon yazılması isteniyor misal.
Evet.
Onu gördükten sonra diyelim çocuk yazdı bir kağıda, sonra onu tekrar sisteme koyması nasıl oluyor?
Evet. Yine sisteme yükleme yapabiliyor öğrenci ödev eğer istenmişse.
Hı. Yani fotoğrafını çekiyor ve öyle.
Fotoğrafını çekip yükleyebilir öğretmenin isteğine göre ya da direkt yazı olarak da yazabilir. Öğretmenin direkt dijital yazılmış halinde okuyabilir.
Bu EBA üzerinden bir puanlama oluyor mu?
Bizim amacımız puanlama değil demişti Sayın Bakanımız, öğretmek.
Öğretmek. Tamam.
Bununla ilgili evet bir puanlama sistemi öğretmen kendi içerisinde oluşturabilir ama direkt EBA üzerinde yapmıyoruz. Akademik destekte girdikleri deneme sınavlarına göre bir puanlama sistemi var ama o sınava yönelik bir çalışma olduğu için derse yönelik bir şey söyleyemem.
Öğrenci EBA sistemine girdikten sonra ne kadar süre orada kaldığı, yani ne kadar dersle ilgilendiğinin bir istatistiği tutuluyor.
Evet. Hepsinin istatistiği EBA'da mevcut.
Var. Güzelmiş.
Diğer belki bahsetmemiz gereken kısım şurası olabilir. Bizim öğrenci sayımız çok fazla olduğu için bir yoğunluk oluştu. Bakanlığımız da şöyle bir önlem aldı.
Öğrencilerin düzeylerine göre bir saat çizelgesi belirlendi. Buradan EBA'ya devam et dediğimizde az önce tıkladığım gibi EBA kullanımının ve EBA akademik destek kullanımının sınıflara göre dağılımları, hangi saatlerde hangi gün kullanması gerektiği ile ilgili açıklama sayfamızda burada mevcut.
Ben mesela bir dersin tekrarını görmek istiyorum. O zaman tekrar dönüş yapıp da böyle tıkladığım zaman aynısını tekrar takip edebilir miyim?
Şöyle göstereyim. Tabii ki EBA televizyonuna geldim. Mesela ortaokuldan dünün matematik dersini kaçırdım diyelim.
Tamam.
Matematik dersini izleye tıkladığımda buradan trtizle.com'a yönlendirecektir. Buradan da evet, tabii ki dersi tekrar,
Ha, istediğin yerde durabiliyorsun. İşini hallediyorsun, geliyorsun, bakıyorsun. Evet, anladım.
evet. Az önceki soruya da aslında gözünüze takılan soruya da cevap oldu. Mesela benim birden fazla öğrencim var. İkisi dersleri çakıştı. Bir sonraki gün ya da aynı gün akşamında tekrarını izleyebilir öğrenci.
Peki şimdi bu hanımefendi öğretmenimiz çıktı diye söylüyorum. 5. sınıf matematik hep aynı öğretmenden mi dinliyoruz?
Şimdi bu çalışmaları yapan ekip arkadaşlarımız birden fazla merkezde ders tasarımları yapılıyor ve çekimler yapılıyor TRT tarafından. Ondan sonra yayına giriyor. Hep aynı öğretmen gelmeyebilir, gelebilir.
Ha.
Yani evet.
Ya öyle bir merak ettim şimdi, görünce merak ettim. Evet. Yalnız öğretmenlerimiz kameraya konuşmaya alışık.
İşimiz o yani. Sürekli zaten bir kalabalığa konuşuyoruz.
Ama kalabalığa konuşmakla kameraya konuşmak aynı şey değildir. Şimdi düşünsenize boş stüdyo ve siz bir kameraya konuşuyorsunuz. Emin olun sınıfa konuşmakla kameraya konuşmak aynı şey değil.
Ben de bir fark hissetmedim şu anda. Belki sizin sayenizdedir, olabilir.
Peki, demek ki sizin de yeteneğiniz var. Başka neler yapabiliriz? Vallahi daha ne yapalım? Şu nedir?
İmam Hatip Ortaokulları ile ilgili haftalık programı.
Ha, haftalık program.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Şimdi diyelim ki hani benim yaşımda biri, sadece çocuğu için de takip ediyor olabilir ama şurada İmam Hatip'i açınca bir Arapçalar çıkınca ben mesela öğrenmek istiyorum. Bir dil öğrenmek istiyorum. Kendim buradan faydalanabilir miyim?
EBA'nın içerisinde bir dil platformu var ve herhangi bir şifre gerektirmeden kullanabiliyoruz. Ama şu anda sadece öğrencilere yönelik çalıştığı için EBA'ya devam et dediğimizde mecburen kimlik numarası girmemiz gerekiyor.
Ha.
Ama ilerleyen zamanda kuvvetle muhtemel yeniden yayına açık hale gelecektir. Orada dil portalında dil öğrenmenize destek oluşturacak yapılar mevcut.
Bence çok iyi bir fikir olabilir bu gerçekten. Ve mesela okuyamadı diyelim, hani ilkokul mezunu ama öğrenmeye hevesli birisi. EBA TV üzerinden de hani bu çocuklar derslerde ne öğreniyormuş, ben de eksik kalmayayım, bilgilerimi tamamlayayım diye bakabilir.
Evet.
Evet, bir diploma verilmiyor ama yine de ders takip edilebilir değil mi?
Tabii dersleri takip edebilir. Evet. Hali hazırda açık öğretime devam eden, açık ilkokul, açık ortaokul, açık liseye devam eden insanlar için de faydalı olacaktır tabii ki.
Tamam. EBA TV şu anda 3 kanalımız var, öyle mi?
Evet.
Tamam.
İlkokula, ortaokula ve liseye yönelik olarak birinin bu sistemden faydalanması için ya bir akıllı telefonu ya bilgisayarı, bir interneti olması gerekiyor.
Şu anki sistem için televizyon da var elimizde yani. TRT'nin 3 tane kanalı var ama inşallah bugünler geçtikten sonra bugün Sayın Bakanımızın da söyledikleri gibi televizyon yayınları biraz hafifleyecek.
Evet. İnşallah.
Daha çok belki online'a yöneleceğiz ve daha da güçlendirerek, yani benim gerçekten bu şu anda Çin'i bir tarafa bırakırsak başka hiçbir ülkenin yanından bile geçemeyeceği, denemeye bile kalkmadığı bir sistemden bahsediyoruz.
Aha. Güzel. Hı hı.
Geri kaldığı dersler, tamamlaması gereken, destek alması gereken dersler, konular hakkında sistem onu gitmesi gereken konulara, videolara yönlendiriyor. Yani yapay zeka temelli bir rehberlik hizmeti sunuyor, bir yönlendirme, bir destek hizmeti sunuyor.
Aklına bir soru takıldı EBA ile ilgili. O zaman kime danışacak? Yani burada öyle bir soru cevap kısmı var mı yoksa telefon edebileceği bir iletişim numarası nasıl?
MEBİM diye bir sistemi var.
MEBİM.
444 0632 7/24 arayanların cevap bulabileceği, gerçek bir kişiyle konuştukları bir danışma hattı.
Hı hı.
Herhangi bir sorun yaşarlarsa direkt o hattı herhangi bir konu hakkında, Milli Eğitim Bakanlığı'nın çocuklarını ilgilendiren herhangi bir konu hakkında bir soruları olursa direkt 444 0632 arayacaklar ve oradaki bizim arkadaşımızla muhatap olacaklar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Aydınlatıcı oldu. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.